Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hız problemleriyle ilgili çok beğendiğim bir soruyu çözmek istedim. Arkadaşlar sorumuz gerçekten 2024 TYT'de çıkabilecek hız problemi için aday güzel bir soru. Çıkarsa da öğrencileri eleyecek soru tarzı olacağını düşünüyorum. Bu yüzden dikkatli bir şekilde dinlemenizde fayda var. Şimdi soruya geçtiğim zaman 300 metre uzunluğundaki bir tünele iki tren aynı anda girmiştir. Boyu 120 metre olan trenin hızı boyu 290 metre olan trenin hızının iki katıdır. Yani aslında mavi olan tren 120 metre ve pembe olan tren yani 290 metrelik trenin hızının iki katıymış. Yani pembe trenimin hızına V hızı dersem mavi trenimin hızı 2V hızı olur. 2V hız olur. Şimdi iki trenin karşılaşmalarından sonra tünelden tamamen çıkma sürelerinin toplamı 1 dakika olduğuna göre boyu 120 metre olan trenin hızı saatte kaç kilometredir? Bakın saatte kaç kilometre. Şimdi geldim. Arkadaşlar tünelimi şöyle çizersem. Bakın bu benim bir tünelim olsun. Tünelime geldim. Mavi aracım şurada 2V hıza sahip ve pembe aracım şurada V hıza sahip. Arkadaşlar ben ortalama şöyle bir yerde buluşturursam bu iki aracımı. Mavi olan tren T sürede 2VT yol alırsa şöyle 2x diyelim aldığı yola. Pembe tren hızı V olduğu için mavi trenin aldığı yolun yarısı kadar yol alır. Yani x yol alır. Şöyle düşünelim. Şu şuraya geldi. Araçlarımdan biri şuraya geldi. Biri şuraya geldi. Şimdi arkadaşlar bakın gördüğünüz üzere bana demiş ki 300 metre uzunluğundaki bir tünel. Ben tünelin uzunluğuna şuraya 2x dedim. Şuraya da x dedim. Yani tamam aslında 300'müş. O zaman 300 eşittir 3x, x eşittir 100 diyebilirim. Yani şuraları şöyle düzenlersem mavi trenim 200 metre yol aldığında pembe trenim 100 metre yol alır ve bunlar tünelde karşılaşırlar. Peki bundan sonrası önemli arkadaşlar. Bana demiş ki şimdi sadece şu noktadan aldım. Şurada bir pembe trenim var ve V hıza sahip. Şöyle tünelimin yarısını çizsem. 200 metrelik kısmını çiziyorum. Arkadaşlar bana demiş ki pembe trenin ve mavi trenin tüneli tamamen terk etme süreleri toplamı 1 dakika. Yani aslında şurası tünelin bitişi olsun. Pembe tren şuraya gelene kadar geçen süreyi hesapla demiş. Arkadaşlar bakın benim arka noktam yani trenin arka noktası şu an ilk başki durumda şurada. Son durumda şurada. Aradaki mesafem ise trenin şu mesafesini 120 olarak yerleştirdim. Ve benim trenimin uzunluğu 290 metre olduğu için şuraya da 290 yazarsam trenin arkasının yer değiştirmesi 490 metre olur. Yani 490 bölü Trenimin hızı V olduğu için V yazarım toplam sürem için artı. Şimdi mavi tren için yaparsam. Geldim şuradan şuraya sadece mavi trenin gittiği yolu hesaplıyorum. Şurası 100 metreydi. Mavi trenim şuradaydı arkadaşlar ve tamamen terk etmesi için şurayı tamamen çıkması lazım. Geldim. Alacağım yol ise yine trenin arka kısmından hesaplayarak şöyle arka kısmın başlangıç noktası şurası, bitiş noktam şurası. Trenimin boyu da toplam yer değiştirmeyi hesaplamak için trenimin boyu şurası 120 elde ederim. 120 artı 100 220 metre yer değiştirmişim. 220 bölü 2V hızım olduğu için 2V'ye bölerim toplam süre için. Toplam süreyi neye eşitlemiş? 1 dakikaya eşitlemiş. 1 dakika bölü hatta metre bölü 1 dakika yazabilirim. Metre bölü dakika. Arkadaşlar şurayı sadeleştirirsem buradan ne gelir? 110 bölü V gelir. Peki burayı bir toplama işlemine sokarsam arkadaşlar şurası ne gelir? 600V bölü 600 bölü V eşittir 1'e eşit olur. V eşittir 600 metre bölü dakika. Yani arkadaşlar ben 600 metre giderim 1 dakikada. 1 dakikada 600 metre giderim. V hıza sahipsem. Peki benden ne istemiş? Boyu 220 metre olan. 220 metre olan trenimin hızı 2V olduğu için 2V'de 1200 metre bölü dakika olur. Yani aslında mavi tren dakikada 1,2 kilometre gider. Bakın 1200 metre 1,2 kilometre yapar. Bana neyi sormuş? Saatte sormuş. O zaman 1,2 çarpı 60 yaparsam sonucum 72 gelir. Arkadaşlar sorumuz gerçekten çok güzel. Dikkatli bir şekilde dinlemenizde fayda var. Tam 2024 YKS adayı bir problem sorusu. Bazı arkadaşlarımız da hız problemleri veya direkt genel problem soruları istemişler. Onlar da dikkatli bir şekilde dinlemesinde fayda var. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. İyi günler.